Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda dördüncü sınıf İngilizce ikinci dönem birinci yazılı örneğini çözeceğiz. Ee, umarım sınavınızdan çok yüksek puanlar alırsınız arkadaşlar. Ama aynı zamanda eminiz ki bu videoyu izlerseniz sizin için çok faydalı olacaktır. Hemen başlayalım videomuza. İlk sorumuz what time is it? Yani saatin kaç olduğunu yazacağız burada. Önce küçük bir hatırlatma yapalım. Tam saatlerde her zaman it is ile başlayıp saatimizi söyleyip ve en sonuna o'clock ifadesini koymak zorundayız. Bu mutlaka sınavınızda çıkacaktır. O yüzden lütfen buna dikkat edin arkadaşlar. Şimdi ilk saatimize bakalım. İlk saatimizde saat tam olarak üçü gösteriyor. It is de başlamış zaten burada. Araya ne yazmamız gerekecek o zaman arkadaşlar? Three yazsak bizim için okey olacaktır. It is three o'clock. Saat üç demiş oluruz böylelikle. Devam edelim. Bir sonraki saatimize bakalım. What time is it? Burada da saatin yedi olduğunu görmekteyiz. O zaman şöyle başlayalım. It is yedi, seven demekti. En sonuna o'clock ifadesini koymayı unutmayacağız. It is seven o'clock. Saat yedi demiş olduk böylece. Bir sonraki saatimize bakalım. Saat tam beşi gösteriyor yine. Yine aynı şekilde başlayacağız. It is five o'clock. Saat beş demiş olduk. En sondaki saatimize bakalım arkadaşlar. Burada da saat tam biri gösteriyor. Yine aynı şekilde yapacağız. Bakın sınavınızda da bu şekilde yapmanız gerekiyor. E, it is ya da o'clock ifadesini eksik koyarsanız puan alamazsınız. Lütfen buna dikkat edin. It is saat bir, one o'clock. Saat bir demiş oldum böylelikle. Bir sonraki sayfamıza geçelim. Aşağıdaki cümleleri eşleştirelim. Evet arkadaşlar, böyle bir şey sınavınızda mutlaka çıkacaktır. Meslekler ve yaptıkları iş. Bunlara iyi çalışmanızı öneririm. Şimdi ilk ile başlayalım. Sena is a nurse. Nurse hemşire demekti. Sena bir hemşire. O zaman arkadaşlar hemşirelerin ne yaptığını biliyoruz. Hemşireler nerede çalışır? Hastanede çalışır. O zaman bunu en alttaki cümleyle eşleştirebiliriz. Şuraya bir yazalım. She works at a hospital. O hastanede çalışır. Work çalışmak demek arkadaşlar. Bu kelime bizim için önemli. Bunu unutmayın lütfen. Bir sonrakine geçelim. Hasan is a policeman. Hasan bir polismiş. Polisler nerede çalışıyor arkadaşlar? Karakolda. İlk cümlemize bir bakalım. He works at a police station. O polis istasyonunda yani karakolda çalışır. Police station karakol demek arkadaşlar. Bunu da unutmayalım lütfen. İki diyelim buraya. Üç. Ahmet is a chef. Ahmet bir aşçıymış. Aşçılar restoranda çalışır arkadaşlar. He works at a restaurant. O restoranda çalışır. Bunu da üçle eşleştirebiliriz.
Gülay is a teacher. Gülay bir öğretmen. Öğretmenlerin okulda çalıştığını biliyoruz zaten. She works at a school. Bu cümleyle eşleştirebiliriz bunu. O okulda çalışır. Sonuncusuna bakalım. Sedat is a postman. Sedat bir postacı. O zaman nerede çalışması gerekiyor postacının? Tabii ki de post office, yani postanede çalışması gerekiyor. Bunu da şu cümleyle eşleştirebiliriz. He works at a post office. O postanede çalışır. Ee, bu konu çok önemli olduğu için arkadaşlar bunlardan bir sürü soru çözmeye çalışacağız. Böyle bir şey de sınavınızda, yazınızda karşınıza çıkabilir. O yüzden buna da dikkat edin lütfen. Şimdi burada meslekleri ve mesleklerin nerede çalıştığını tekrardan yazacağız. İlkinden başlayalım. İlk resimde bir öğretmen görmekteyiz. O zaman ne dememiz gerekiyor? I am a teacher. Ben bir öğretmenim. I am a teacher. I work at, öğretmenler okulda çalışır dedik. Yani school diyeceğiz. I work at school. İkincisine bakalım. İkinci resimde bir çiftçi görüyoruz. I am a çiftçi, farmer demekti arkadaşlar. Farmer, çiftçi. Çiftçiler çiftlikte çalışır tabii ki de. I work on a farm. Farm, çiftlik demek arkadaşlar. Bir sonrakine bakalım. I am a, resimde bir doktor görmekteyiz. Ne yazacağız o zaman buraya? Doktor, doctor demekti. I am a doctor. I work at, doktorlar hastanede çalışır. Hastanenin İngilizcesi hospital demekti. I work at hospital. Ben hastanede çalışırım. Bakın şurada kullandığımız kalıplara dikkat edelim lütfen. Çalıştığım yeri söylerken I work ifadesiyle başlıyoruz. Yani ben çalışırım. Bir sonrakine bakalım. Burada da bir itfaiyeci var. I am a fireman dememiz gerekiyor o zaman. I am a fireman. İtfaiyeciler nerede çalışır arkadaşlar? I work at fire station. Yani bir itfaiyede çalışıyorlar. I work at fire station. Bir sonrakine bakalım. I am a, burada bir aşçı görüyoruz. Ee, I'm a chef. Chef aşçı demekti. Aynı zamanda arkadaşlar bu da aklınızda bulunsun. Cook da aşçı, aşçı anlamına gelir. Cook kelimesi de karşınıza çıkabilir. Aşçılar nerede çalışıyor demiştik. I work at a restaurant. Restoranda çalışırım demiş oldum. Son resmimize bakalım. Burada bir polis memuru var. I am a policeman dememiz gerekiyor o zaman. I am a policeman.
I work at, demin de söylediğimiz gibi karakol ne demekti arkadaşlar? Siz de hatırlarsınız mutlaka. Police station. I work at police station. Yani karakolda çalışırım demiş olduk. Ee, şuradaki kelimeler de bizim için önemli. Buradan tekrarınızı yapabilirsiniz. Şimdi burada kelimeleri tekrardan tekrarlayalım sizinle. Policeman, polis memuru. Farm, çiftlik. Teacher, öğretmen demiştik teacher'a. Police station, karakol. Farmer, çiftçi. School, okul. Chef ya da cook, aşçı demekti. Fire station, itfaiye. Doctor, doktor. Restaurant, restoran. Hospital, hastane. Fireman, itfaiyeci diyebiliriz. Hemen bir sonraki aktivitemize geçelim. Resimlerin altına uygun eylemleri yazacağız. Sınavınızda mutlaka kelime bölümü olacaktır. O yüzden kelime bilgisi çok önemli. En başta bir kelimeleri tekrar edelim sizinle. Climbing, tırmanmak. Riding a bike, bisiklete binmek. Fishing, balık tutmak. Playing football, futbol oynamak. Reading comics, komik kitaplar okumak. Şimdi bunları hep birlikte eşleştirelim. Birinci resimde birinin bisiklet sürdüğünü görüyoruz. O zaman buraya ne yazmamız gerekiyor arkadaşlar? Riding a bike. Yani bunu B ile eşleştirebilirim. İkinci resimde balık tutuyor iki tane çocuk. Buna da neydi arkadaşlar balık tutmak? Fishing diyeceğiz. Yani C demeliyiz. Üçte bir çocuğun belli ki komik bir şey okuyor ve güldüğünü görüyoruz. O yüzden buraya E yazacağız. Yani reading comics. Dörtte birinin tırmandığını görüyoruz. Tırmanmak climbing demekti. Buraya, burayı da A ile eşleştirebiliriz. Climbing. Son resimde futbol oynayan bir çocuk görmekteyiz. Playing football. Yani buraya da D yazacağız. Unutmayın, playing football ve playing soccer. Şuraya soccer kelimesini de yazayım. Bu da karşınıza çıkabilir. Bunlar eş anlamlıdır. Playing football, playing soccer. Yes. Bir sonraki aktiviteye geçelim. Cümleleri resimlere göre kutucuktaki kelimelerle eşleştiriniz. Önce kelimelerimize bir bakalım. Ne kadarını biliyoruz. Water it, onu sula, sulamak. Bakın burada hep emir kipiyle konuşuyorum. Onu sula. İki, plant it, onu ek ya da dik. Üç, don't cut it. Şu don't ifadesini unutmayın. Bu olumsuzluk anlamı katar. Onu kesme demiş olurum. Don't cut it. Dörtte cut it diyor. Bakın olumsuz ifadesi yok. O zaman onu kes diyeceğiz. Beş, do an experiment. Deney yap.
Şimdi bunları eşleştirelim. İlk resme bakıyorum. Burada bir çarpı işareti var. Yani bunun yapmayız, yapmayın demek olduğunu anlıyoruz. O yüzden buraya üçü getirebiliriz. Don't cut it. Onu kesme. Ağacı kesmemeliyiz. Burada kağıdı kesiyor arkadaşlar. O yüzden dört ile eşleştirebiliriz. Cut it. Onu kes. Üçüncü resimde birinin çiçeği suladığını görüyoruz. Sulamak, water it. Burayı da birle eşleştirebiliriz. Dördüncü resimde iki tane çocuğun deney yaptığını görmekteyiz. Deney yapmak do an experiment demekti. Bunu da beşle eşleştiriyoruz. En sonunda arkadaşlar bir şeyin ekildiğini görüyoruz. Bunu da en son kalan iki ile eşleştirebiliriz. Plant it. Hemen devam edelim. Yönergelerin resmin altına yazınız. Bu videoda kelimelere ağırlık verdim arkadaşlar. Çünkü yazınızda bolca kelime çıkacaktır. Sizin de kelime çalışmanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Şimdi önce bir kelimeleri tan- tanıyalım tekrardan. Mix red and yellow. Sarı ve kırmızıyı karıştır. Cut the paper. Kağıdı kes. Shake the bottle. Şişeyi çalkala. Plant beans. Fasulyeleri ek. Do an experiment. Deney yap ya da deney yapmak. Wear your goggles. Gözlüklerini tak. Fold the paper. Bu çok önemli bir kelime. Kağıdı katla. Fold katlamak demek. Water the plant. Bitkiyi sula dedik. Ee, şimdi do an experiment, wear your goggles, fold the paper, shake the bottle. Bunları zaten yukarıda söylemiştik. İlk resme bir bakalım. Ne yapıyor arkadaşlar ilk resimde? Kağıdı katlıyor. Ne demekti kağıdı katlamak? Fold the paper. Fold the paper. Önemli bir kelime demiştik. Bu kelimeyi unutmayalım. İki de gözlük görmekteyiz. O yüzden wear your goggles diyeceğiz. Wear your goggles. Üçüncü resimde kesiyor. Kağıdı kesiyor. O yüzden buna cut the paper dememiz gerekiyor. Cut the paper. Dördüncü resimde elinde fasulye tohumu görüyoruz. O yüzden fasulyeleri ek diyeceğiz. Yani plant beans. Beşinci resimde deney yapıyor arkadaşlar. Neydi deney yapmak? Do an experiment. Deney yapmak. Altıncı resimde sarı boya var ve kırmızı boya görmekteyiz. Burada ikisini karıştıracak. Ne dememiz gerekiyor o zaman? Kırmızıyı ve sarıyı karıştır. Yani mix red and yellow dememiz gerekiyor. Yediye bir bakalım. Yedi de suluyor. Bitkiyi suluyor. Water the plant. Bitkiyi sulamak demekti. Water the plant. En sonda da şişeyi çalkalıyor. Shake the bottle.
Shake the bottle. Şişeyi çalkalamak ya da sallamak diyoruz. Shake kelimesi milkshake'ten aklınıza gelebilir belki. Milkshake de aynı zamanda sallayarak yapılıyor, değil mi arkadaşlar? Oradan aklınızda tutabilirsiniz. Yeah. Bunlardan da mutlaka soru çıkacaktır karşınıza. Prepositions of place, yani yer edatları. Ee, bunlar çok kolay aslında arkadaşlar. Bunları yapabileceğinizi düşünüyorum. En baştan başlayalım. In, içinde. On, üstünde. Under, altında. Near, yanında. Behind, arkasında. In front of, önünde demektir. Şimdi hemen resimlere bakalım ve eşleştirmemizi yapalım. Bir şeyin nerede olduğunu sorarken arkadaşlar where is ifadesini kullanıyoruz. Where is the brush? Brush fırça demektir. Fırça nerede arkadaşlar? Bakın fırçanın hemen kutunun önünde olduğunu görmekteyiz. Önünde in front of demektir. Şu şekilde yazmamız gerekiyor. It is in front of the box. Kutunun önünde demiş oldum. İkinci resme bakıyorum. Where is the brush? It is. Bakalım hemen neredeymiş arkadaşlar, fırçanın içinde olduğunu görüyoruz. İçinde in demekti. O yüzden buraya şu şekilde diyeceğiz. It is in the box. Kutunun içinde. Üçüncü resme bakıyorum. Where is the brush? Fırça nerede? Bakın fırça tam kutunun yanında duruyor. O yüzden it is near the box diye dolduracağız burayı. Bir sonraki resme baktım tekrardan. Where is the brush? Fırça nerede? Bakın fırça kutunun arkasında. Arkasında behind demekti. It is behind the box. Kutunun arkasında. Bir sonraki resme bakalım. Where is the brush? Fırça nerede? It is kutunun üstünde. Değil mi arkadaşlar fırçamız? Kutunun üstünde. Üstünde on demekti. O yüzden buraya on yazalım hemen. It is on the box. Kutunun üstünde. Where is the brush? Son resme bakın arkadaşlar. It is kutunun neresinde? Altında. Under altında demekti. O yüzden buraya ne yazmamız gerekiyor? It is under the box. Kutunun altında. Bir sonraki aktivitemize devam edelim. Answer the test. Ee, karşınıza bu şekilde çoktan seçmeli sorular da çıkabilir. Ee, hemen çözelim arkadaşlar. Answer the test. Testi cevaplayacağız. İlk sorumuz, what is your job? What is your job? Mesleğin ne demekti? Yani birine mesleğini sorarken what is your job diye sorabiliyorduk. Ama şunu da söyleyeyim arkadaşlar size. Birinin mesleğini şu şekilde de sorabiliyoruz. What do you do?
Ne anlama geliyor bu? Ne iş yaparsın? Yani ne işle meşgulsün anlamına gelir. Bu iki soruda karşınıza çıkabilir. İkisi aynı anlama geliyor. What is your job? Ya da what do you do? Ne iş yaparsın? Mesleğin ne? Şimdi bu soruya my name is Ali diye cevap veremeyiz. Benim ismim Ali. Eğer bu şekilde bir cevap verecek olsaydım yukarıda what is your name demesi gerekiyordu. Yani senin isim, ismin ne diye sormamız gerekiyordu. B'de hello diyor. Mesleğin ne? Merhaba diye cevap vermeyiz tabii ki de. C'ye bakalım. I am a policeman. Bakın resimde görüyoruz zaten burada bir polis memurunun olduğunu. Senin mesleğin ne? Ben bir polis memuruyum. O yüzden C cevabımız doğru çıkacak. D'ye de bir bakalım. Good morning, günaydın demekti. Mesleğin ne sorusunu tabii ki de günaydın diye cevap vermeyiz. Cevabımıza C diyeceğiz. İkinci soruya bir bakalım. Verilen görselin aşağıdaki mesleklerden hangisi ilgisi yoktur? Resimde bir enjeksiyon görmekteyiz. Değil mi arkadaşlar? Şimdi doktor bununla ilgilenir. Vet, veteriner tabii ki de ilgilenir. Hayvanlara yapabilir bunu. Nurse tabii ki de nurse ile ilgili. Ama writer, writer yazar demekti arkadaşlar. Yazar kalem tutar. Unutmayın. Yani cevabım Bursa. Buradaki meslekleri tekrardan hatırlayalım. Doctor, doktor, writer, yazar, vet, veteriner, nurse, hemşire. Üçüncü soruya bir bakalım. Resme göre boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Soruya dikkat edelim. I wake up early. Wake up uyanmak. Wake up early erken uyanmak, erken kalkmak demek. Şimdi boşluğa ne getirebiliriz? A seçeneğinde at night diyor. At night geceleyin demek. Arkadaşlar geceleyin erken kalkarız diyemeyiz. Geceleyin uyuruz, değil mi? A seçeneğini eledim. B seçeneğine bakalım. In the morning, sabahleyin. Tabii ki de cevabım bu olacak. I wake up early in the morning. Yani sabahleyin erken uyanırım. Diğerlerine de bir bakalım. In the afternoon. In the afternoon öğleden sonra demekti. In the evening akşamleyin demek. Cevabımıza Bursa diyeceğiz. Dördüncü resim çok kolay bir soru. Resimde gördüğümüz çiftçinin çalıştığı yer aşağıdaki seçeneklerden hangisinde verilmiştir? Bunu az önceki aktivitelerde yaptık zaten. Çiftçi farmer demekti. Farmer'ın çalıştığı yer farm'dı. Farmer works on a farm. Çiftçi çiftlikte, çiftlikte çalışır. Buraya farm dememiz lazım. Altı, does experiments. Do experiment arkadaşlar deney yapmak demekti. Şimdi kimler deney yapar? A seçeneğine bakıyorum. Doctor deney yapmaz.
Vet deney yapmaz. Pilot, pilot deney yapmaz. Scientist bilim insanı demektir arkadaşlar. Bilim insanları deney yapar. O yüzden cevabımıza Ceyhan diyeceğiz. Sevgili dördüncü sınıf öğrencileri, sınavınızda başarılar. Mutlaka yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayınız lütfen.